Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine efsane videolarla karşınızdayım. Bugün yavru kedinin şanslı bloğunu oynayacağız arkadaşlar. Videomuza bin beş yüz like gelirse çok mutlu olurum. bin beş yüz like gelirse çok daha fazla şanslı blok videoları gelecek. Aa, bu niye burada ya? Buraya beyaz koymam gerekiyordu. Evet, burada bir e, sıkıntı olmuş. Devam ediyoruz. Dediğim gibi bin beş yüz like'ınızı istiyorum. Kanala abone olmayan çok kişi var arkadaşlar. Kanalı videoları izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanala abone olmuyor. Kanala abone olursanız selam videoyu çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Hemen ilk bloğumuzu kırmakla başlıyorum. Ama bir hata olmuş. Blok çok sert kırılıyor. Yavru kedi bloğu. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Ee, Game Mode Creative'den kendime bir şey alayım. Ee, kazma almam gerekiyor. Bununla daha rahat kırarım. Heh. Tamam, bununla daha rahat kırıyorum. Evet, çok güzel. Ay, normalde böyle olmaması gerekiyordu ama maalesef şu anlık böyle olacak. Hem tamam, bunu sadece kırmak için kullanacağım. Elmas kazma yani çıktığı için sevinmeyeceğiz. Bir tane e, yavru kedi bloğu verdi tekrardan. He, her kırdığımızda zaten veriyormuş. Tamam o zaman. Şunları da kıralım bu arada, demir verdi. Bir tane daha kırdı. Kütük verdi. Sorun değil, sorun değil. Güzel, fena değil. Ağaç verdi. Merdiven verdi. Ben nereye çıkıyorum? Ve bu arada arkadaşlar selami şanslı bloğu verdi bir de bir tane de. Yani yavru kedi şanslı bloğundan selami şanslı bloğu çıktı. Bundan da iki tane çıktı. İki taneden bir tanesini tekrar koymak istiyorum. Heh, tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Creeper. Kardeşim şurayı patlatmayın, gözünüzü seveyim. Ben emek veriyorum, burayı oluşturuyorum. Neyse, çok da patlatmadı, çok da kötü yapmadı. Demez olaydım, demez olaydım. Ben tekrar burayı düzelteyim arkadaşlar. Buraya ne kadar emek verdim, ne kadar uğraştım ben burayı düzenlemek için. Hemen bir creative gelip burayı yok edebiliyor. Hop. Bu ne zehriydi ya? Bu arada bir tane fazladan verdi. Normalde bir tane yavru kedi bloğu vermesi gerekirken iki tane verdi. Fazla verdiklerini tekrar koyacağım. Tekrar açacağım arkadaşlar. Ee, bir tane selami verdi fazladan. Koyuyorum. Tamam, bu bir taneyi zaten vermesi gerekiyordu. Geçiyorum ya, güzel şeyler vermediği için geçiyorum arkadaşlar. Koyunumuzu keserim, artık bir işe yarasın. Diğer videoda kesmemiştim çünkü böyle hayvanları. Selami videosunda. Çok güzel, tamam. Ee, demir geldi. Tahta geldi, gelmez olaydı. Aha, Selami videosundan alışık olduğumuz kurabiye ve bileme taşı kombinasyonu geldi. <laughs> Şunu bir daha koymak istiyorum. Yam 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 yam. Niye kırmızı mantar geliyor abi? Ne yapacağım ben bu kırmızı mantara? Kahverengi mantar geliyor bir de.
Bunlar gereksiz şeyler. Bunlara gerek yok. Daha güzel şeyler istiyoruz. Aa, bu arada selam bloğu geldi bir tane fazladan. Hemen onu da kıralım. Devam ediyoruz. İneğimizi. Aa, bir de şey çıktı. Creeper kafası çıktı. Onu da kafama takayım. Tak kafana. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomu izlemişsinizdir. Selami e, şanslı blokları videosunu. Hangisi daha şanslı onu da yoruma yazarsanız çok güzel olur. Kendi fikrimi söyleyeyim. Bence yavru kedi daha şanslı. Selami'de hiçbir şey çıkmıyordu. Yavru kedi de selam blokları bile çıkıyor. Evet, bir inek bulmuş olduk bu arada. İnek çıktı. İnek kardeş. E yine gitgide benzer şeyler gelmeye başlıyor diyecektim. Balık geldi. Çok güzel. Farklı bir şey olarak balık geldi ve oyuncu kafası geldi. Biraz daha büyütüyor kafamızı. Bir dakika böyle bakarsak. <laughs> Biraz daha büyüttü evet kafamızı. Şunu kıralım. Merdiven. Merdiven ne yapayım? Gökyüzüne mi çıkayım abi? Allah'ım ya. Harbi ben merdiveni ne yapacağım? Yukarı doğru çıkabiliyor muyum merdivenle? Yo. İntihar etmem için vermişler bence merdiveni. Şunu da kırayım. Heh, gel. Çünkü sen benim hediyemsin. Burada bırakamam seni. Öl kardeşim. En sonunda bakacağız arkadaşlar ganimetimize ne kadar şey çıktığına. Bu arada bir önceki videoda da yağmur yağdı. Bu videoda da yağmur yağıyor. Ne bu yağmur abi? Yağmuru bir kapatalım ya. Yine merdiven. Ya benim intihar etmemi istiyor bu oyun ya. Bir tane de fazladan selami bloğu geldi. Kardeşim hazır sen de çıkmışken seni de alalım. Ölmüyor bu, niye ölmüyor? Bir arı daha çıktı. Arı bize sinirlendi. Arı bizi sokmadan öldürelim bunu. Oo, arkasını dönüyor hemen. Bakın yaklaşıyor bana, arkasını dönüyor. İğnesini batırmak için. Oha çok iyi, çok gerçekçi. Ne verdi? Göremiyorum. Heh, buğday tohumu. Kardeş toprak olsa tohumu ekeceğiz de toprak vermiyorsun ya. Patla patla tamam patla. <gasps> Selami bloğu vermişti. Selami bloğu çöpe gitti. Aha bir tane selami bloğu, çok güzel. Selami blokları güzeldir. Oo, ilk defa değişik bir şey verdi. Kutup ayısı. Kutup ayısı görüyoruz. Saldırır mı bize? Evet, saldırmaya geliyor. Kanka seni ee, keşke vurmasaydım. Biraz da hayvanımız olsaydı. Niye ben hepsini öldürme peşindeyim bütün çıkan hayvanları? Tamam kardeş, bir kere başlamışken sen beni öldürmeden ben işini halledeyim ha. Tamam çok güzel. Saçma. Elmas bu arada kaç tane çıktı? Oo, üç tane elmas çıktı. Bir de zümrütümüz var, çok güzel. Süper süper gidiyoruz, süper gidiyoruz. Bir daha asla süper gidiyoruz demeyeceğim arkadaşlar. Ne zaman süper gidiyoruz desem böyle bir sıkıntı oluyor. Yok abi süper gitmiyoruz, iğrenç gidiyoruz, berbat gidiyoruz. Şuralarda tamir edelim. Bu arada slime kardeşler ne yapıyorsunuz aşağıda? Yukarı gelin, burada festival var.
Seriye bağlasam hızlı hızlı kırmaya başlayayım. Anam sonra kafamıza patlayacak. Bu arada gördüm arkadaşlar, bir tane fazladan selami bloğu geldi, onu da kıralım. Hiçbir şey vermedi, gereksiz şeyler. Merdiven verdi ve bir tane fazladan yine selami bloğu verdi. Çok güzel, çok güzel. Kardeş hoş geldin aramıza. Yine aynı şeyler, bildiğimiz klasik şeyler veriyor ve selami bloğu verdi. Gözümüzden kaçmaz. Bir tane fazladan şanslı blok verirsen tabii ki de kırarız kardeşim. Beleş bloğu kim istemez? Öyle oğlum sen de anam beni yaktı da beni yaktı da su yok mu? Tamam, çok güzel. Bu arada çok az şanslı bloğumuz kaldı. dört tane şanslı bloğumuz kaldı. Kurabiye çıktı, inek çıktı. İnek çekil. Ya ya bir çekil, bu şanssız birisi bu. Öl artık, öl artık. Ölmüyor da pis zombi ya. Heh, öldü. Ve son olarak bir tane selami şanslı bloğu daha çıktı. Bunu kırdığımızda da şanslı bloklarımız bu kadar arkadaşlar. Bu arada şanslı bloklarla ben aşağı inebilir miyim? Aşağı, yukarıdan aşağı merdiven yapılmıyor değil mi? Aa, yaptım aslında. Ama buradan daha aşağıya yapamam herhalde. Yok. Acaba farklı bir şey verecek mi? Onları da çok merak ediyorum. Şöyle aşağı doğru şunları bir kırsam. Geçen çünkü böyle aşağı doğru kırdığımda farklı bir şeyler vermişti şanslı bloklarda. Şöyle hızlı hızlı şunlardan oluşturayım. Evet, hızlı hızlı kırıyoruz. İnek çıktı. Ee, zombi kardeş sen aşağı gider misin? Aşağı git, aşağı git, aşağı git, aşağı git, aşağı. Aşağı git kardeşim. Heh. Yanmazsa iyidir, süper. Ee, evet hemen hemen aynı şeyleri veriyor. Zaten Selami'de de böyleydi ya. Belli bir şeyler vardı, onları veriyordu hep. Patladık. <laughs> Aa, büyü verdi. Evet, aldık şu an büyüyü. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Bu şekilde şanslı blokların devamını gelmesini istiyorsanız da sizden bin beş yüz like istiyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.